Müdürüm hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Sağ olun, teşekkür ederim.
İyisin inşallah.
Allah'a çok sen de iyisin. Hoş geldiniz.
Evet Sayın Başkanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi Trabzon gibi yerde aşağı yukarı 2 yılı aşkın bir görev yaptınız. Tabii Trabzon zor bir yer. Kolay değil ama bu zorluğu kolay aştınız. Yani döneminizde burada gerçekten geçmiş yıllara nazaran ortada bir şey olmadı. Ufak tefek bazı şeyler olsa bile. Bazıları da rutin kabul ettiğimiz hale gelen konular. Ama genelde rahat bir dönemdi dediğimiz gibi yönetim tarzı oldu. Bunu bitirdiniz. Şimdi bir sorumluluk almadan ziyade bir yere tayin olup da ulan gene mi burada? Burada hangi formülü uygulayacağız deme mi? Yoksa böyle oh rahat ettim artık yani. Emniyet müdürlüğü ise yaptım artık. Trabzon gibi bir yerde yaptım. Bundan sonra dönem gelir yine hedef yukarısı olur.
Trabzon hakikaten çok yoğun bir yerdi. Gerçekten çok dinamik bir yer. Yani yoğunluktan öte çok dinamik bir yer. Sizin de daha fazla dinamik olmanız gerekiyor emniyet olarak, asayiş olarak ama sağ olsun hem arkadaşlarımız, mesai arkadaşlarımız, hem sizler, hem hakikaten sağduyu sahibi insanlar. Gerçekten Trabzon'da barıştan yana, Trabzon'da asayişten yana, güvenlikten yana insanların sayısı çok fazla. Ve en ufak bir şeyde işte ihbar etme, şikayet etme, rahatsızlığını dile getirme ve dolayısıyla bizim de onları dikkate almamız neticesinde hakikaten güzel bir tablo çıktı hamdolsun. Yani bu belki emniyetin birazcık katkısı var ama esas vatandaşlarımızın, sizlerin, demokratik kitle örgütlerinin bu konudaki çığır açan, bu konuda öncü olan insanların, kişilerin, grupların da ciddi manada katkısı var. Dolayısıyla bu şartlarda güzel bir şey olmuş oldu. Yani geldiğim gün Trabzon'a tabii biraz Trabzonlu olmam hasebiyle çok severek, isteyerek gelmiştim. Ve her günde gideceğim hesaba katıyordum, bunu söyleyeyim. Yani çünkü bizde bir nöbettir sonuçta. Kısa veya uzun ama ila nihaye bir yerde kalma şansınız yok. Oradan emekli olma şansınız da yok. Benim burası 8. ilim. Ama yaptığımız işler, arkaya dönüp baktığımda hiç böyle beni endişeye sevk eden, beni üzen bir şey göremiyorum. Dolayısıyla bu benim için iyi bir avantaj, iyi bir gurur vesilesi. İşte geldiğimiz gibi de gidiyoruz. Yani 15-20 kişilik bir emniyet müdürü kararnamesiyle geldik. 15-25 kişilik emniyet müdürü kararnamesiyle de gidiyoruz buradan. Dolayısıyla sıradan bir şekilde geldik, sıradan bir şekilde gidiyoruz. Ekstra bir durum söz konusu değil. Bu da bizim için bir avantaj. İnşallah tabii Trabzon Türkiye için çok önemli bir il.
Yani hem spor açısından, hem sanayi açısından, hem ticaret açısından, hem geçmişten gelen misyonunu tekrar eda etme açısından, deniz yolu, hava yolu açısından, hatta belki demir yolu ileriki süreçte açısından çok önemli bir yer. Şimdi böyle önemli bir yerin evvela asayiş ve güvenlik problemini çözmesi lazım. Asayiş yoksa hiçbir şey yoktur. Asayiş ve güvenlik varsa başka şeyler gelir yani. Bizim dostluklarımız mecburi dostluklardı.
Heh.
Şimdiden sonraki dostluklar kalıcı dostluklar. Anlatabildim mi? Onu bir kere beyan edeyim. Çok teşekkür ederim başkanım.
Evet.
Sağ olun.
Şöyle bir tane fotoğraf alalım.